Yatırımcımız Afyonlu. Afyonlu olmasından kaynaklı olarak dedi ki kendi ilimizde bir e, turizm faaliyetini gerçekleştirebilir miyiz? Bu arada bu anlamda bir arayışa girdik. Burası e, eski bir oteldi. E, on yıllık, on beş yıllık bir geçmişi vardı. Oturuldu, anlaşıldı. Anlaştıktan sonra dedik ki Afyon'a nasıl değer katmamız gerekiyor bizim? E, çünkü halihazırdaki yerel markalarla, ulusal markalarla gitmek yerine işte bizim İzmir'de e, Ramada e, Plaza otelimiz var. İşte global bir marka çatı altındayız. <clears throat> Global marka ya da pandemiden sonra insanların bakış açısı çok değişti zaten. Artık yerel markalarla yürümek yerine, yerel markalara tercih etmek yerine insanlar global markalara yöneldiler. Haklılardı aslında. Ee, pandemiden sonra işte kullanılan ürünler, kimyasallar, yiyecek içecek kalitesi, standartlar, sürdürülebilirlik. En önemlisi zaten sürdürülebilirlikti. Bu bağlamda biz dedik ki Afyon'a yakışır bir marka getirelim. Ramada Plaza'nın da bağlı olmuş olduğu üst segment olan Wyndham'la görüşmemizi gerçekleştirdik. Tesisimize geldik, gösterdik. Tesisimizde yaptığımız mimari çalışmalarla birlikte de Wyndham grubu bize lisanslama sağladı. Bu da Afyon için demin sizin de söylemiş olduğunuz gibi çok kıymetli, çok değerli bir marka. Çünkü dünyada dokuz bin altı yüze yakın bir otel işletmemiz var. Bu dokuz bin altı yüz dünyadaki otelde Afyonkarahisar otellerin standlarında ya da işte tüketiciler online sitesine girdiklerinde Wyndham'ın Afyonkarahisar'ı görmüş oluyorlar. Dünyanın birçok ülkesinde şu anda Afyonkarahisar Wyndham olarak konuşuluyor. E, termal olarak Türkiye'deki ilk yatırımımız Wyndham'ın. Daha önce Kaz Dağları'nda bir e, çalışma vardı ama Wyndham markası adı altında değil, Wyndham'ın alt markası yani Ramada adı altında oldu. Dolayısıyla Wyndham olarak ilk e, termal otelimizi açtık. Bunu markayla çok tartıştık, çok konuştuk. E, işte bu markanın çünkü bir değeri var. Bu değeri bilen insanlara hizmet verebilmek gerekiyor. Standartlarımız biraz yüksek. Yüksek olan standartlarımızı işte e, buradaki rekabet edebilir fiyata getirebilmek çok e, kolay değildi. E, bunları meç ettik ve hepsi e, bir araya gelince de marka tamamdır dedi. İşte sizler gibi, bizim gibi yani şirkette, çünkü daha önce de Ramada geçmişimiz var. Engin Beylerin de yönetim kurulu başkanımız Engin Bey'in de beş yıla aşkın süreden beri Ramada Plaza İzmir sahibi olması, bizim işte uzun yıllar Wyndham grubuna hizmet ediyor olmamız bir araya geldiğinde de Wyndham dedi ki tamamdır, Afyon'da yürüyün.
E, bu bağlamda e, şu ana kadar hizmet etmiş olduğumuz konuklarımızın beğenileri de bizim doğru yolda olduğumuzun göstergesi. Sadece Wyndham e, markasıyla değil, şimdi Afyon'da e, eğlence sektöründe de şu anda e, yeni bir atılım içerisindeyiz. E, Jolly Joker markasını Afyon'a getiriyoruz. E, sözleşmemizi yaptık. Şu anda Jolly Joker'de inşaat halinde. Ee, özellikle de e, köprüaltı bir marka yerine Jolly Joker gibi yine Türkiye'de bilindik bir eğlence markasını buraya getiriyor olmak da bizim için sevindirici oldu. Çünkü daha önce çok kişi istemiş Jolly Joker'i açmak için ama e, Jolly Joker lisanslama e, yapmak istememiş. O da bizim yine global marka çatısı altında olmamızdan kaynaklı e, Jolly Joker'de sıcak baktı. Anlaşılabilir olmamız, aynı dili konuşuyor olmamız onların Afyon'a e, lisanslama yapmasını e, sağladı. E, çünkü burada artık e, herkes eşleriyle, kız arkadaşlarıyla, kardeşleriyle buraya güven içerisinde gelip kaliteli, güzel bir müzik e, ziyafeti çekebilir durumda olacaklar. E, ve e, gerçekten steril bir ortamda, kaliteli bir ortamda olaylar çıkmadan e, eğlenebilir olacaklar. Bu çok çok e, kıymetli. Bunun dışında bir gramofon diye bir e, yeni nesil e, bir e, restoran e, yapıyoruz. E, bu yeni nesil restorantımızdan da e, oldukça iddialıyız. E, sunacağımız e, yüzün üzerinde meze dolabıyla karşılayacağız konuklarımızı. E, iyi bir alakart hizmeti sunacağız. E, iyi mamalar, lezzetli içecekler ve iyi servis elemanlarıyla bütünleştiğinde yine bir ihtiyaç Afyon'da görmüş olduğumuz bu ihtiyacı dolduracağımızı düşünüyoruz. Çünkü Afyon'da kadınlar çok bu tarzdaki mekanlara gidebilir hissetmiyorlar kendilerini. Bizim hem işletme mantığımız, yaklaşımımız, sunacağımız yemeklerle birlikte gramofonda da Afyonlu kardeşlerimize hizmet vermekten büyük mutluluk duyacağız.